Merhabalar, bugün size yaptığım panodaki bir tekniği göstermek istiyorum. Oval bir panoya işlememin çoğunu yaptım. Şimdi size şu beş bacak gül tekniği denilen veya örümcek gül de deniyor aynı zamanda. O tekniği göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle yap, yapacağım yer biraz büyük olduğu için beş tane değil yedi tane e, iplikle e, bu şeklimi yaptım. Daha küçüklerde mesela şu gülümde beş tane atım yapmıştım. Bunda yedi tane yaptım. Yani yapacağımız işe bağlı olarak hep e, tek sayılar kullanacağız ki e, dönebilelim diye. Yani üç, beş, yedi, dokuz gibi. Ben şimdi yedili yaptım. Bakın şurada beşli yapmışım. Yapacağınız yere göre değişir. yedi milimlik kurdelam var. Şimdi şuradan iğnemi çıkarıyorum. E, ve kurdelamı iğneye bir kere doluyorum ve yanı başına batıyorum ki ortasında böyle bir boşluk olmasın diye ve elimle de şöyle tutuyorum. Şimdi burada bir tane şey oluşsun, böyle bir düğüm oluşsun. Ee, gülüm daha güzel dursun diye. Ben şimdi şunu şöyle çevireceğim. Ee, daha sonra şöyle tekrar iğnemi çıkarıyorum. Yaptığım düğümün kenarından. Ee, ve e, işlemim e, ipliklerin bir tanesinden geçirip bir tanesinden geçirmemek. Şimdi şunun üzerinden geçireceğim. Tek tek göstereyim. Şöyle yapayım. Şimdi buradan geçirdim bir tanesinden, diğerinden geçirmedim. Yani şöyle birinden geçirip birinden geçirmeden kurdelemi böyle çevireceğim. Şu iğnemin tersiyle yaparsam daha rahat olur. E, kurdeleyi herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. O hani dönsün, düz tutmaya falan gerek yok. Şimdi size göstermek için dön, çeviremiyorum kasnağımı. Bu şekilde. Hafif çekin, çok çekmeyin. Bakın bunun üzerinden geçireceğim, bundan geçirmeyeceğim. Kurdelem zaten e, gelişi güzel dönüyor.
E, diğerlerini de aynı şekilde yaptım. Yani şu gördüğünüz gülleri de hem çok basit bir güldür hem de gösterişli. Size göstermek için şöyle. E, bu kasnak panolar çok güzel oluyor duvarda da. İşlemesi de çok e, zevkli. Hemen bitiyor. E, bir de bu son zamanların bayağı moda olan e, bir şey bu kasnak pano. E, herhalde yapanlar için çabuk bitmesiyle de alakalı bir şey. Duvarda da hoş görünüyor. Evet, bu şekilde böyle çevire çevire biteceğim. Yani şu hepsini tamamlayacağım şunlar gibi. E, kurdelanız dediğim gibi benim yedi milimlik. E, siz yapacağınız işe göre e, daha ince kurdele de kullanabilirsiniz veya daha kalın da. Evet, ben bu şekilde bitireceğim. E, bu e, gülü göstermek istedim size. Bu arada şuradaki küpe tamamen dolgu işlemi yaparak e, doldurdum. E, küpe kısmını da. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kan-, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.